Benim korkum şu. Batı'da Hristiyanlığın batmasının sebebi Hristiyan din adamlarının asalak gibi toplumun sırtına yapışıp bir kene gibi kanlarını emip hiçbir değer ortaya koymamalardır. Özellikle Katolik Hristiyanlığında bu böyledir.
Kötü bir tüketici.
Kötü bir tüketici, adi bir tüketici sınıf. Kene gibi kanlarını emiyorlar, sülük gibi yapışmışlar, bir değer ortaya koymuyor, bir değer üretmiyor. Yani herhangi bir yeteneği yok, herhangi bir alanda bir gayret sergilememiş. Ortaya dünyayı güzelleştirecek, hayatı güzelleştirecek, hayatı daha iyi kılacak, başkalarının istifade edeceği bir şey ortaya koymamış. Sadece birileri gelecek, onların günahını çıkaracak, onlara cennet satacak, onlara bir şeyler vaat edecek Allah'ın kesesinden, böyle sülük gibi yaşayıp gidecek. Böyle bir sınıf düşünün. Şimdi bizdeki karşılığını hesap edin, karşılığına getirin ve benim korkum şu: bu toplumda dindarlık toplumun üretkenlik açısından, kalite açısından, davranış açısından, IQ açısından en kalitesiz kesimine kalacak da İslam bu toplumun en kaliteli insanları, cins kafa insanları, yani Allah Resulü'nün iki Ömer'den birini diye dua ettiği o Ömer'leri bu toplumda dinden mahrum olacaklar diye tir tir titriyorum Mehmet Hocam. Korktuğum başıma geldiğini gördüğümde de eyvah diyorum, eyvah. Eyvah. Bu ahlaksızlar yüzünden, bu tufeyliler yüzünden, bu uydurup uydurup anlatanlar yüzünden, bu mucize imalatçıları yüzünden eyvah ki eyvah, bu toplumun en IQ'su yüksek insanları, en kaliteli insanları, en üretken insanları, en yetenekli insanları dinden soğuyor, imandan soğuyor.